Merhaba dostlarım, ben Serdar. Bugün değişik bir oyuna karşınızdayım. Bugün spotçuluk yapacağız. Bu oyunu kaç kere bitirdim saymadım ama bir 5 kere var herhalde. Çok severim oyunu. Her yıl bir kere bitiririm. Belki de 2-3. İlk olarak ismi gelelim. Ç'den sayılıyor mu? Evet. Sero. Şimdi oyunu anlatmayacağım. Çünkü zaten herkes bu oyunu biliyor. İkisi çıktı ama mobilde olmadığı için oynamıyorum. Şimdi buradan karizmaya 1 veriyorum. Bir 7-2 verelim. Tamam. Başlatalım. Bu oyunu çok isterseniz serisini yapacağım. Tamam, ilk olarak direkt girelim. Ne var? Balta var, şapka, saat, mücevher kutusu, maske bilmem ne. Tamamdır. Kupayı almaya gelmiş. Kodeksiyoncuymuş. Şimdi ben alışmam lazım. Biraz yavaş olabilirim. Yapacak bir şey yok. 4200 diyelim. 3800 almadı. Bu adam siz okuyun, ben zaten okumayacağım. Geçelim. Göreceğiz bakalım. Hadi girelim bakalım. Bakalım. Yeni müşteriler geliyor. Bir madalya 255 dolar. Hiç aç gözü değil. Dur. Şimdi buna 90 verelim. 100 verelim. Lan oğlum dur. Biz alırım ha.
99, 110, 116 dedik ve aldık, güzel. Yarı fiyatından iyi fiyatının. Oha, bu adamın, bu kadının hiçbirini bilmiyoruz. Şimdi buna bir 3760, 3000 dedi. 3310 diyelim. 3150 güzel. 3150'ye sattık. Gümüş saat 2009 yılında üretilmiş. Gümüş saat 760'mış. O adam eksi 3 açgözlü ve koleksiyoncu değil ve 3 bilgili. Şimdi buna 1400 desek iyi olduğu için anlıyor. 1280 diyelim. 1220'de anlaşırız bence. Ulan verdi. Neyse. <clears throat> Bu arada çekmemi istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Ya da oyun öneriniz varsa yazabilirsiniz. Ama bir kişi geldi buraya. Lemo şapkasını almak istiyormuş. Eksi 2. Devam edelim. Gelin gelin gelin. Bir tane box şortu var, 130 dolar. Eksi 2 aç gözmüş. 3 bilgiliymiş. 76 diyelim. Direkt aldı anasını. Direkt verdi. Madalya. 0 bilgiliymiş. Onu görebiliyoruz sadece. 425 diyelim. 335 diyelim. Gel lan buraya. 370. 345. Almadı. Olsun. Reklamcı falan da var. Bunları da alabiliriz ama çok da almak istemiyorum şimdi. Devam edelim. Devam edelim. İleride bayağı gelişeceğiz. Mücevher kutusu. Bunu almak istiyorum. 0. Hiçbir yok. 1 dolar verelim. Almadım, onun fiyatı 900. Yani 495 verirsen olmaz. Sen bilmiyorsun. Neyse hadi senin için büyük bir indirim yapıyorum. 600 diyorum. Vermedi neyse. Almadı yani. Yok şortunu almak istiyormuş bu abla. Artı bir aç gözlüymüş yeni McFly. Ver bakalım. Bu arada İngilizcemin mükemmel olduğunu söylemiş miydim? Galiba söylemedim. <clears throat> Babacım, onun fiyatını sen yanlış biliyorsun. 167 dolara. 130 dolara. Tamam. Şimdi burada bir dükkan var. Daha taşınsak mı? Hadi taşınalım. Çöplük cenneti mi yazıyorlar? Vallahi çöplük cenneti. Tövbe tövbe. Neyse. Oğlum bir kişi geliyor ya. Eksi 3 aç gözlü. Abicim sen onun fiyatını yanlış biliyorsun. 9 dolara. Lan 1300 mü? 1300 olmaz. 1100 dolara. 1220 olsun. Güzel. Bir dakika. 180 diyelim. Lan oğlum hemen gitme. Galiba aceleci bu. Sabırsız yani. 170 diyelim. Hadi 166'ya be. Ha güzel. Bir haftamız geçti. Sahtecilere hiç bulaşmayacağım. Onlara bulaşınca çok sıkıntı oluyor. Oğlum niye bu kadar az kişi geliyor? Bir kişi geliyor. 290, 330, 340, 370'e aldım, güzel. Arkaya müzik koymadım çünkü zaten oyunun müziği var. 9. gezegen oldu. Biraz haberlere bakalım. Çocuğunun okul kitabına göz atan bilim insanı Plüton diye bir şey keşfetti. Yani şok şok şok. Yani endişeli insanlar. Endişeli yaşlı adamın dediğine göre yalnız gitmen tehlikeliymiş ve bunu anlamalıymışsın. Tamamdır. Lastiği yak. İflas. O kadının şeyler ayakkabılar altın. Bu kadar zengin bir kadın neden bunu almaya geldik? Neyse. Ne satıyoruz madalya? Bunu 400 lira veririm buna. 188 olmaz ablacım, sen ne yaptın ya? 300 dolar. 300 lira yani. Kafam karıştı. 250. Hadi bak bu indirimi hiçbir yerde göremezsin. 205. 205, 205, 198 güzel satar.
Güzel. Bunu oku ve hiçbir şey öğrenme. Evet. Bildiğim için hemen söyleyeyim. Para doğrular. Parada doğrulan o kadar ortak noktaları var ki ah bir de buluşabilseler. Güzel güzel. Son bir gün daha yapalım arkadaşlar. Polis geldi. Merhaba, nasılsın? İsmim Margaret Winters. Şu değerli parçayı satın almak istiyorum. Satacak birini arıyorsan ben buradayım. Etrafa bakmanın 710 dolar. Bunu satacağız. 2006 yılında üretilmiş. Koleksiyoncu değil. -1 bilgili. Ya koleksiyoncu ne oluyordu tam hatırlamıyorum, unuttum ya. Aylar oldu bu oyunu bitirmeyeli. Aslında sadece 2 kere bitirdim. Ama çok oynadım. Bazen sıkılıp oyunu sildim de vardı ama. 1300 diyelim. Ya ben sana bunu satacağım. Al 1000'e ya. Tamam al 900 al. Zaten beleşten geldi. Günaydın, dükkanınızın güvenlik sistemlerinde yasal standartlara uymadığını gördüm. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ne yapacağız? Ceza ödüyor musun? Karizmamızı kullanıp lütfen yapmayın diyoruz. Tamam, yaptırma için sana zaman veriyorum. Teşekkürler. Bunu yaptıracağız. Biraz para vereceğiz ama burası bizim dostumuz olacak. Bu kadın -1 az gözlü ve -2 bilgiliymiş. Sabırsız değilmiş. Güzel. Güzel müşteri. Tam aradığım müşteri. 200 dolara veririm ben bunu sana. 181 dolar desem almadı. Olsun. Tamirci almak istiyorum. Tamirci çıktığı zaman alacağım. Sandalyeler. 1992'de üretilmiş. Koleksiyoncuymuş. -2 aç gözlüymüş. <clears throat> 150 liraya veririm. 160 dolar veririm liraya. Ya neyse hadi 170 alalım. Taşlı broş. Bunu alıp tamir ettirebiliriz. 200 dolar diye. Ya oğlum. O kadar etmez. Bak sen onun fiyatını bilmiyorsun. Onun fiyatı aslında 5 dolar ama ben sana 159 dolar şey yapacağım, vereceğim. Aşağı indiriyoruz. Hadi lan 160 diyeceğim.
Ya 190 olmaz ya. 170'e ver bari. Tamam 182 güzel. Tamir ettirir şey yaparız. Tamirci. Tamirci alalım da video bitireceğim anasını. YouTube'a yüklemesi uzun sürdüğü için çok uzun yapmak istemiyorum kardeşim. Ben onu satmayacağım. Koleksiyon onun oyuncağı. Ağzım yordu lan. 940 dolar teklif ediyor. Galiba aptal bu. 1200 diyelim. Ya dur, 1340. 1200 diyelim. Hayır hayır hayır. Senin gibi yağlı müşteri bulmuşum, bırakır mıyım hiç? Bırakır mıyım hiç? Sen baksana benim gözüme. 1100'e sattım, güzel. Ha, tamirci. Bir yıldızlı. Hemen alalım. Şu broş nerede o broş? Şu Landor az kalsın. Olmazsa. Satacaktık az kalsın. 162 dolar satıyoruz. İnşallah bir yanlışlık yapmıyorumdur. Yani ucuz çıkarsa sıçtık. Hadi şu haftayı da bitirelim. Ve videoyu da bitirelim. Cevher kutusunu almaya gelmiş. İnşallah sesim yüksek çıkıyordur. 550 lira veririm. 520 lira veririm. Tamam ya git. Kaliteli şarap kasası 2002 yılında üretilmiş. Bakalım koleksiyoncumuz sabırsız değilmiş ve bilgisi sıfır. Petrenska Signorini bu kadının adı. Bunu ben 600 dolara veririm ya. 1040 mı? Ya sen aklını oynattın galiba. Deli misin oğlum sen? Deli misin kızım sen? 800 dolar veririm ya. Siktir git. Son günü de halledip bitirelim. Kurtarıcı İsa heykeli hediyeliği. Bunu almak istiyormuş. Eksi bir bilgi. Oha. Oha, 3850 teklif etti lan. 3500 diyeceğim. 3300. Bam, 2080 kar. Aslında bu çok fazla geliyor ama ileride hiçbir şey olacak. 1690. Şöyle indirelim. 460 diyelim. Tüplü televizyon. Şimdi pahalıdır bunlar. Antika olduğu için. 570 diyelim. 620. Ya ben bunu Bir saat oraya gitmeye uğraşamadım ya. 540 hadi be. Tamam, 550'yi aldım. Tamamdır. Açık arttırmada sat var ama ben bunları zaten açık arttırmaya aldım. Şey yapacağım, neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoya kadar, diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir dahaki çekeceğim videoya kadar bir sürü videomuz var. 100 tane video geçtik. Abone sayımız az. Ben onun farkındayım. Kanala abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar ki kanalımız büyüsün. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hayatta yüksek çözünürlükle kalın.